Agalarım selamlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir.
İyiyim Allah'a şükür, iyiyim.
Haliniz, hatırınız, neşeniz yerindedir. Beni soracak olursanız, Şanzelize'ye giriş yapmış kızanlardan halliceyim.
It's like deja vu, baby.
Videomuzun ana konusu olan gemlere başlamadan önce tahlisiz kaderimiz olan meselelere delikanlılığımızla giriş yapıyoruz.
Her delikanlının bir gelişi var.
Toplamda 12 adet meseleye gireceğiz. Bu meseler nereden çıktı derseniz videonun ilerleyen kısımlarında göreceğiniz üzere 80 level oldum. 80 olana kadar sabah akşam aralıksız slotta durunca bol bol mese edinmiş olduk. Bu sefer hissediyorum artık şansımız dönecek ve iyi bir takı ile meselerden ayrılacağız.
Tabii efendim.
Çöldeki kutup ayısı tarafından gondiklenen bahtsız bedevi gibi hissediyorum. 5 gün maden farmı atıyoruz olmuyor. Slota çöküyoruz yine olmuyor. Hani bize drop?
Hani bize tam tam? Lan yürü git.
Neyse daha şimdiden gerilmeye gerek yok. Bugünün konusu olan gemleri jereleri kaçırmadan biriktirmeye başlıyoruz. O arada gelenek haline gelen agalarımdan aldığım yorumları da cevaplayalım. Buraya kadar izlemiş ve beğenmiş agacım, sen de bir yorum yaparsan, beğenirsen ve abone olursan çok sevinirim. Bunca yapılan emeğe bir beğeni bir abonelik yakışır adamsın.
Ali Agam demiş ki, haha güzel video olmuş, bayağı güldürdün, eline sağlık, like ve abone.
Like ve abone olan ellerin dert görmesin agacım, az çok demeyelim boş geçmeyelim.
Az çok demeyelim, boş geçmeyelim. Hadi ne verin elinginen o gider seninginen. Kolay dedik.
Muhammed Agam demiş ki, resmen yarıldım.
Daha eğlenmeye yeni başlıyoruz agacım, takipte kal.
Bir sağ bir sola çalkala
Onca uğraşlar sonunda 80 level olduk agalarım, alırım bir hayırlı olsun.
İsmail Agam demiş ki, ulan ne güldüm ya.
Gülen agalarım, yarılan agalarımı görünce motivasyonum tavan yapıyor agalar, candır.
Anidamiro Agam demiş ki, video çok hoşuma gitti, likelandı, abone olundu, devam ki.
Likelayıp abone olan agalarımı görünce tahrik oluyorum, tam gaz devam ki. Şanssızlığımı gören ve benimle paylaşan Hüseyin Agam, Vesli Agam, Turan Agam, Mustafa Agam'a da selam olsun, görevimizi layıkıyla yerine getirmeye devam agalarım. Yorum yapan, beğenen, abone olan tüm agalarıma teşekkür ediyorum. Agalarım 80 level olduktan sonra 1-2 sahnede kritik spike koymadan geçemedim, bu hissi anlayamazsınız. Gelelim bugünün konusu olan gemlerimize. Agalarım tek tek kırmaktansa bugüne kadar girdiğimiz JR'lerden gelen bilek ve green gemlerimizi toplu kırıp ne getirisi olur, satsaydık ne kazanırdık, kırarsak ne kazanırız gibi müthiş dayıcı hesaplamalarımıza.
Senin kafanı
Eminim ki daha önce kimsenin aklına gelmemişti bu kadar dayıcı fikir, agalarım biliyorum teşekkür etmenize gerek yok. Öncelikle altlık olarak abisi gemlerimizi kıralım, yine çukura mı düşeceğiz yoksa gökyüzünü mü göreceğiz?
Hepimiz çukurdayız ama bazılarımız gökyüzüne bakıyor ve yıldızları görüyor.
Çıtırından anlarız. 50 adet abis gemlerin ortalama fiyatı 95K, hepsini satsaydık cebimize 4M750K kalacaktı. Gelenlere baktığımızda kayda değer bir şey olmadığı için zarar yazıyorum buraya ama üzmeyen bir zarar diyelim. Sonunda geldik esas meselemiz olan green ve black gem kıyaslamasına. Sadece gemler ne atar diye bakmıyoruz, aynı zamanda hangi gem daha kazançlı, hangisi zarar ettiriyor onu da öğrenmiş olacağız. Bizi nasıl sevdiğini göster bizlere.
Birisine çok fazla onu sevdiğini söyleyerek onu çok sevdiğini anlatamazsın. Bunu gerçekten göstermen gerekir.
İşte şimdi keyfimiz yerine geldi. Üçüncü gemden böyleyse bugün akacağız gibi duruyor, hadi hayırlısı.
Green Gem'ler şu an ortalama 1M 400K ediyor, 50 adet aldığımıza göre 70M toplam harcamamız var. Gelenlere bakacak olursak Murki 45M, 13 adet buz kağıdı 31M, toplamda 76M geri dönüş sağladık. 6M kadar az da olsa kar bıraktı, bizi üzmedi, çıtırından mutlu olduk. Evet agalarım, geldik zurnanın zırt dediği yere. Green ve Black Gem kapışmamızın son sahnesine, bakalım kim kimi tokatlayacak merak içindeyim. Black Gem ortalama 1M 500K'dan satılıyor, 50 adeti satsaydık cebimize 75M para koyacaktık. Çıkan droplara bakacak olursak sadece 9 adet pusu sayıyorum, ortalama 21M geri dönüş sağlanıyor, 54M külliyen zarar ettik. Sonucu açıklıyorum, yarışmamızın kazananı açık ara Green Gem oldu. Geldik veda vaktine, şu dakikaya kadar beni izlemiş olan tüm agalarıma teşekkürlerimi borç bilirim. Abone olmayı, like atmayı ve beğenmeyi unutmayın, seviliyorsunuz.